Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Çin'den A B D'ye uyarı, yeni engeller çıkarmayın. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi, Amerikalı mevkidaşı Antony Blinken'le telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Görüşmede Wang, A B D'ye ilişkilerde yeni engeller çıkarmama mesajı verdi. Dışişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre Wang, Amerikalı mevkidaşı Antony Blinken'le yaptığı telefon görüşmesinde Washington'ın teknoloji alanındaki kısıtlamalarının serbest ticareti ihlal ettiğini ve Çin'in meşru çıkarlarını zedelediğini ifade ederek kısıtlama kararının derhal geri çekilmesini istedi. Wang'la Blinken, görüşmede ayrıca Ukrayna krizine dair fikir alışverişinde bulundu. Çinli bakan, krizin daha fazla tırmanmasını önlemek üzere tüm tarafların diplomatik çözüme odaklanması gerektiği görüşünü dile getirdi. A B D yönetimi yedi Ekim'de aldığı kararla Çinli şirketlerin gelişmiş mikroçiplerle bağlantılı donanım ve teknolojilere erişime kısıtlama getirme kararı almıştı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.